Hadi sevenli yapıyorum.
Anlıyor musun? 40 seviyelik adamda uçak.
<clears throat> Ulan ben alacakmışım neredeyse.
Düştüğümüz, düştüğümüz hale bak, anlıyor musun?
Harbi bot mu oyna amına.
Severni'ye mi atlıyoruz?
He.
Gelen var
Nereye var?
buraya. Ya da Shooting Range'e gidiyorlar. Ya buraya ya da Shooting Range'e gidiyorlar.
Sen sağa al, ben sola alayım.
Bilmiyorum.
Ulan.
Şaşkınım Hakan. Adiyoruz.
Geçen sağdan ben başladım. Öldüydün sen.
M16 gibi böyle nefret ettiğim bir silah yok ya.
Ye.
Ne bileyim hiç sevmiyorum o silahı. Bildiğin tiksiniyorum yani o silahtan. Bir ara AK hastasıydım Hakan. Deli gibi AK oynuyordum PUBG'de.
Ne vazgeçirdin?
Oyunu bırak.
Eyvah.
Yani arenaya giriyordum sırf AK'yi geliştirmiş. Arenada AK oynuyordum paso falan böyle.
Evleri dikkatli tut ha.
Niye?
K kartı kaçırma.
Niye kaçırmayayım?
K kart çıkıyor buradan.
Sever'e de mi çıkıyor?
He, burada var.
Eminsin mi?
Evet.
Bakacağız.
Olması lazım.
İnşallah kaçırmam.
3 set çıkıyor yani. Önemli.
Sana diyormuşum ben kaçırıyorum.
Yani büyük ihtimal sen kaçıracaksın. Çünkü benim burada fazla bir şey yok zaten.
Niye ben kaçırıyorum?
Yani orası çok karışık da ondan.
Ya, tutuyorum ya.
Yani.
Sıra sıra ilerliyorum.
Hadi bakalım. Öyle diyorsan öyledir. Aradan biri deli taklidi yapmıyor değil mi?
Belli olmaz. Bana da deli taklidi yapıyorlardı, anladım.
Nerede lan bu? Vallahi burada bir şey çıkmadı Hakan.
İlerle biraz daha ya. Benim burada birisi var. Bot taklidi yapıyor büyük ihtimal.
Her yere gezdim Hakan ben burada. Burada bir şey yok. Keycard falan yok.
Aynen bot taklidi yapıyor.
Bot taklidi yapmak nedir ya? Allah.
Burada şu an binamda pusuyor. Allahu Ekber. Ha, botmuş ya. Ama çok gerçekçiydim ben. Hayallerimle oynadım. En son nereye tutuyorduk? E sen de gel bir yardım et. Bitirdiysen.
Son bir yer kaldı. Oraya dönüp bakıyor. Keycard meykat yok Hakan burada.
Oraya bakmış mıydım ya? İlk bot yüzünden yönümü kaybettim.
Ben direkt şu kiliseye girdim mi lan?
Yok. Sen kilisenin sonrasını ilerleyebilirsin. Aha buldum.
Keycard'ı mı?
Evet.
Çok iyi. Peki o nerede çıkıyor? Burada mı çıkıyor sandım?
Aha burada odası. Odası hatta senin bulunduğun binada galiba ya da önünde.
Ya uzak durun uzak durun tabelası vardı şimdi zaten. Aynen burada.
Kiliseyi tuttun mu?
Yok girmedim ona.
Kilisenin neyi? M4 varmış kilisede yoksa.
I got supplies.
Ya M4'ünü değil ben istediğim silahların hiçbirini bulamadım ki ya.
Sen neysin?
Ya bir
Karar ver artık.
M4 olsa güzel olurdu da.
E gel al o zaman.
Ya o kadar ev gezdim ona. Şimdi oraya gelemem geri.
Ya gel be, ne olacak?
Dur şimdi bakalım çıkar şimdi karşıma bir yerden. Aşkına anlıyorum. Allah şimdi.
Ya bot nereye gittin be? Yoruyorsun amına koyayım adamı.
Ya ne bir kar bulabildim ne bir kar bile denk gelmedi biliyor musun?
Otomatikte.
Ona ayar oldum iyice.
Kara buldum, kara buldum.
Yani keskin nişancı artık çıkmıyor mu bu oyunda ben anlamadım ya.
Çıkıyordur ya.
Kaç gündür oynuyoruz keskin nişancıyı çok zor buluyoruz. Ver lan şu mini.
I got supplies.
Kapıyı açayım bakalım ne çıkacak. Allah.
Ne çıktı?
MG. Gel sana full avuk bırakıyorum gel.
M4 neredeydi? Oo,
Piyade unutma hadi bak.
ne kıyadan zorundasın.
Geri aldım.
Adam orada kıyak kıyak. Çekil şuradan çekil.
Aa, gözüm.
Gözüne ne oldu?
Gözüm yarak kaçtı ya.
6, 6x 6x yok mu ya?
Scope ben de bulamadım ya. 2x'im var amına.
Ya bende bir tane 3x var mı?
Onu geçtim, araba yok mu burada?
O arabayı bir tanesi aldı kaçtı ya.
Kim aldı?
Bot
Bot nasıl alıp kaçıyor ya? Ha varmış burada.
yap yapıyorlar öyle abi. Karnım acıyor Hakan.
Karnım acıyor. Yanım acıyor benim de hala. Şaşkın.
Eyvah.
Hop hop, sakin ol oğlum.
Yaptı arkadaş.
Sakin ol.
Shooting Range'e geçsene lan, orada adamlar vardı.
Nereye geçeyim?
Shooting Range'de adamlar vardı.
Orası çok küçük. Lootlayıp gitmişlerdir bile.
O zaman onun önüne bir yere git. Oradan Rozhok'a mu geçmişlerdi?
O ne? Arabada öyle bir ses çıkıyor ki amına koyayım. Kendi sesimi duymuyorum.
Şurada araba oluyordu ya.
Yırtıyor kendini amına koyayım araba.
Harbiden. Aa, aa solda solda solda.
Aha bot.
Bir çık.
Binsene. Aa, 6x.
6x mi?
Arakladım.
Ya ya.
<laughs>
Mesela şunu şöyle yapayım.
Çok hızlı arakladım ama.
Şurada. Benim çanta doluydu biliyor musun? Almadım. Ve Toros var. Toros'u al ya. Sesine sokayım.
Marketten alırız ya bir şeyler. Sürsene be. Arabayı da sürersin.
Yok, araba süremiyorum ben ya.
Ne sürebilir? Aa para.
Ver lan. Bana ver lan.
Para para.
Bana ne lazım? Bir uzun hızlı çekim şarjör lazım.
Dur şimdi boş harcama paranı. Kaç param var?
Niye? 16.
Ver.
Al.
Yelek üçün var mı?
Var. Kask yok.
Al. Başka ne lazım?
Hızlı uzun çekim şarjör.
Al. Başka?
Atmadın ki.
Attım ya.
Hani attın. Nereye attın oğlum? Atmamışsın.
Sana
Bir tane daha lazım bundan.
bir tane daha mı?
Ha.
Al. Başka?
Bir tane de 6x.
Al. Başka?
Başka
Yeter be, para bitti. <laughs> Bize söyle.
başka bir şey. Tamam, başka bir şey lazım değil.
Bütün parayı sana harcadık.
Bir tane daha 6x al lan.
Para yok. 8 para kaldı.
Ne oluyor lan? Bizim olduğumuz yerde.
Nereye gidiyorsun bu üstüne gitsene.
Arkadan sıktı ya biri.
Arkadan mı önden mi?
Arkadan diye gördüm ben. Ha bak ses geliyor.
Bu muydu?
Buradan kas güçe para verdik kadar.
<laughs> Ya.
Lan tam da duruş şeklini gördün mü? Çekil oradan. Çekilsene. Şöyle bir hafif yana doğru atayım da. Arabaya çok zarar vermesin. Oo. Bir sikim olmadı. Bilmiyorum amına koyayım. Bir tane daha vursak zaten duman çıkacak arabanın.
Bak bak bak.
Havaya mı uçurdun?
<laughs> Duman çıkıyor.
Buggy var burada. Bu ne ya? Bu respawn olamaz herhalde.
Nerede ya? Yok resmen değil o. Kapılar açık baksana burada biri gezmiş. <clears throat>
Ya bak bakayım ara sıra. Nereye atacak? Ha adam var.
Allah.
Ses geldi evin içine. Buradaki ev.
Enemies ahead!
Arkada galiba.
Yukarıda. Bir tane daha var.
Dur lan. Bir tane var.
Ya buradan o zaman hızlıca yukarı çıkmış. Ben burada gördüm. Sonra yukarıda gördüm.
Ha sağlık çantası. Al alacaksın.
Yok. Her şeyim var ya. Drop'u kaçırdık ya. Nereye attı lan onu?
Bu da ön arkasına atmış olabilir ya.
Ay, uzattı galiba.
Ha, bir tane daha adam var. Bir tane daha var.
Dursana.
Bırak Allah'ından bulsunlar ya.
Ya da bu sniper.
Kas suçu mu var lan oğlum? Eyvah mı?
Ya karmar çıkar biliyor musun? Ondan bakayım.
Ötekine bak.
Nefesi kokuyor ama.
<laughs>
Ne kara ama.
Ben bir ara bir tane botta bir şey, kar bir de 8x bulduydum anasını.
<clears throat> O gene iyi, ben droplu bot gördüm ama.
Nasıl droplu bot lan?
Drop almış ama.
Bot değildir oğlum o.
Bot bot. Alırken gördüm.
Aa, bagi var burada. Doldurayım mı?
Uçak nereden geçmiş? Şu an yeri de bok gibi amına koyayım. Ha drop var, drop'a gidelim.
Ne?
1.91.
Bir tabii.
Aha verdi araba.
Var verdi ben.
Şimdi amına koyayım.
Şimdi yırttım bunları.
Şimdi anın yeşile boyayacağım. Tamam. Öl lan am.
Şimdi ananı lacivert yapacağım.
Uçak çok kötü yerde ya. Her yerde olabilirler anlıyor musun? Bu uçak neyse dolanak tabii.
Şeye git ya. Kiliseye git. Poçinki'nin tepesine kiliseye git. Buralarda kimse olmaz.
Orada bekledim.
Eyvah burada şeyler don var anasını. Ben ölmek istemiyorum artık.
Delikten içeri düşüyor mesela.
Harbiden ha. Ben burada çökeceğim Hakan.
Drop nereye düşüyor? Ha, önümüze düştü. Gel drop'a gidelim abi. Bomba geliyor.
Binemedim lan. Yalnız enseme düştü Hakan, biliyor musun?
Değil mi? Bomba geliyor. Havada görmüş.
<laughs>
Bot geliyor.
Araba, araba.
Gördüm. Aa, ne oluyor lan?
Ne oldu lan?
Gelmiş yanımıza. Ne varmış drop'ta? Bir P90'da. Harbiden. Araba geliyor.
Buggy geldi. Bayıldı.
Yok ya. Groza var.
Hakan lavuğu alacağım, buraya getireceğim, dur.
Dur dur, tepe tepe. Şurada.
Enemies ahead!
Gördüm. Bunun arkadaşları var.
Al getirelim. Bir tane daha var. Aynı yerde.
Adamlar öldü bunun da. Lan taşıyordum adamı be.
<laughs> Ne bileyim abi. Ne yapayım? Bırakayım seni mi vursun?
<laughs>
Bu smoke kim attı ama?
Enemies ahead!
Smoke attı lan orada.
Büyük ihtimal o adam ölmeden önce attı. Kanka ne yapıyorsun? Arada 100 metre var. Oradan oraya nasıl attın?
Enemies ahead!
Varmış şaşkın oldu.
Heyecandan. Aa şurada.
Enemies ahead!
Evin içine girdim.
Enemies ahead!
Ya Hakan yemin ederim şaşkınım ha.
Ne oldu ya?
Ustaca çaldın anlıyor musun?
Çaldın ne ya?
Adama 5 mermi vurdun bayılmadın, sen bir tane vurdun bayılttın anasını. Ayıp ya.
Planlı. Planlı mağlubiyet.
Ya ne mağlubiyeti ya. Ben gidiyorum.
Dursana.
Oradan bir karmar bulurum belki ya. Harbi sniper oynamayı özledim ya, böyle bir şey olamaz. Oğlum bunlar niye çift silahla oynuyorlar lan? Sniper oynamıyor bu adamlar.
Bilmiyorum ki bunlar adam mı bot mu?
Aha aha Hakan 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 Hakan.
Gördüm.
Marked a location.
Bir tane daha var üst tepede. Yine killeri bana yazdı.
Bir de sis atmış ya. Ölmeden önce son çırpmış.
Hadi gidelim biz arabaya. Yok.
Bak bu da çift silah görüyor musun Hakan? Çift oto taşıyorlar yani. Sniper taşımıyorlar. Aa drop düşüyor solda.
Bir P90 daha.
Yok iyi diyorsun. <laughs>
P90 mermi.
Kamuflajı yok tamam. Avuk daha güzel ya. Thomas sevmedim.
Bir P90 daha verse 400 mermi falan olacak. Taradır amına.
Yırtarım lan.
Harbi gördüğüme sprey atar hemen. Şurada motor durmuş.
Enemies ahead!
Hakan bak buggy geliyor. Buggy geliyor.
Aa adam adam adam. Şurada.
Enemies ahead! Marked a location.
Bir tane daha var açıkta.
Enemies ahead!
Araba arkamızda.
Gelsene. Kanka nereye çıkıyorsun ama?
Düştü diye taramayı bıraktım onu, anlıyorum bak.
Bu, bu öldü direkt, anladın mı?
Arazide ben iki kişi baydım.
Aa, bir tane daha adam.
Ha burada burada. Botmuş amına. Botlar harbi öyle bir geliyor ki var ya. Ölüm sessizliği gibi.
Bir kişi kaldı.
Ya minnoşum dur be. Uyuyorsun, uyuyorsun geliyor musallat oluyorsun. Sen ne ayaksın ya? Bir kişi kaldı, o da bottur büyük ihtimalle.
Pochinki'nin içinde olabilir ya. Arazide görünmüyor hiç. Ben de P90 desen ne ara çıkardım amına.
Bir de P90 var oyunda falan diyordun en son.
Araba. Herhalde çıkarmışım. Çünkü ben oynadığımda en son yoktu yani.
Ondan sonra silahmış bu.
Çıkmıyordu drop'tan. Bunlar çok oynadım ki. İşte seninle beraber oynayınca çıktı ya o. Şaşırdım ben. Çok güzel silah ya. Aşırı sessiz atış ediyor ve çok seri amına.
Ya minnoş budur be tatlım benim.
Neredesin?
Diyor mouse'un üstüne yatıyor yani.
Çıksana be.
Çıksana. Minnoşum, minnoş.
Bana ölüyormuş şimdi bir de.
Araba sesi mi duydum ben?
Dur bakayım. Ya. Benimkini duymuş olabilirsin.
Araba sesi dedim lan, ayak sesi değil.
Araba ne alaka?
Ne bileyim ama.
Taktın sen de arabaya. İkinciye yanlış diyorum ben arabayı.
<clears throat>
Rüyanda araba videosu görüyormuş.
Olabilir.
Oğlum neredesin ya? Kesin bizi görüyor, pusuyor mu acaba? Ya bot olsa çıkardı amına koyayım herhalde.
Vallahi her şey olabilir ha. Aha gördüm gördüm.
Söylesene.
Söylemem ki.
P90'ım var. Şu silahla bir adam vuruyor adam akıllı. Bak çok hızlı.
Şurada Hakan şurada.
Marked a location.
Bot. Ay yo, burada önümde.
Bot galiba ya, anlamadım ki. Ya da değil galiba.
Nerede bu? Üst katta. Galiba. Yo, yan binada.
Ay babanın düşmanları ne be? <laughs> O kadar tanıdım ölmedi lan.
We're the best.
Beni beklemiş işte.
Bottu ya.
E şu P90 ne zaman alsam oyun bitiyor amına koyayım ya.
Hı.